Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amber'lı yopmail hesabı göstereceğim. Bunu çekilişe katmayacağım çünkü çekilişe katarsam siz giremezsiniz, herkes girer. O yüzden hemen Amber'lı hesaba giriyoruz. İlk kez denedim ve kaydı sildim Mobizen Salağı. Mobizen Salah'ıyla e, çekmek zorundayım çünkü başka uygulamayla çekemiyorum. Olmuyor ya. Her şeyi anlatmıştım ne güzel. E, en fazla on üç bin adam düşmüş. Ya böyle kostüm çok da yok. Arkadaşlar Amber var, yalan yok. Amber var. Yalan malan yok. Bak tam e, size şeyini göstermeye gidiyorum. Kapanıyor ya. yüz bir. Karakterlerin hep yani otuz iki karakteri var. Tamam mı arkadaşlar? Ben direkt size hemen şeyi göstereceğim. Normalde bir iki e, şey bir iki dakika oluyor. Neyse ben yine kapatmadan mal şey. E, Hasan Kunduz et yopmail nokta com. Ben çıkış yapmayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çekiliş hesapları gelecek. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kapat.